Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şu an Tokat'tayım. Tokat'ta arkamda görülen yapı arkadaşlar Taş Köprü. Tarihi Hıdırlık Köprüsü diye de bilinen tarihi Taş Köprü arkadaşlar. Bugün size Tokat'ı göstereceğim. Tokat'ın tarihi ve turistik yerlerini size göstermeye çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Asırlara meydan okuyan Hıdırlık Köprüsü'nün üzerindeyim arkadaşlar. Tarihi taş köprü. Kenti ikiye bölüyor buradan. Altımızda Yeşilırmak akıp giderken köprünün üzerinde böyle bir esintiyle karşılaşabiliyorsunuz. Burası esiyor. Bayağı serin çünkü böyle bir yer arkadaşlar. Ben göstereyim. Yeşilırmak burası. Biz şu an Hıdırlık Köprüsü'nün üzerindeyiz. Abiyle yolda tesadüfen karşılaştım. Yani demek ki kısmeti varmış abinin. Ben bir şeye gidecektim, Kaplıcalara gidecektim. Tesadüfen abi denk geldi. Meğerse gözüne taşlama makinesinden sıçrayan bir tane çelik parçası batmıştı. Aldım kendisini hastaneye getirdim. Nasıl abi? İyi oldu mu? Bir şey yok değil mi?
Yok.
İyi, iyi. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Arkadaşlar burası Gazi Osman Paşa Bulvarı'ymış. Abartısız söylüyorum. 5 kişiye sordum. Sokaktan geçen 5 kişiye sordum. Birisi Gazi Osman, yani birisi Gazi Osman Paşa Bulvarı demedi. Atatürk Caddesi diyorlar, Cumhuriyet Caddesi diyorlar. Hiç kimse bilmedi. En sonunda mağaza sahibine sordum. Dedim ki abi burası ne caddesi? Gazi Osman Paşa Bulvarı abi dedi burası. Abi hiç kimse bilmez mi ya? Herkes yabancı mı acaba? Tokat'ta insanı rahatsız eden sadece iki şey var, onu söyleyeyim. Birisi aşırı sıcak, diğeri de çekilmez bir trafiği var arkadaşlar. Yani böyle baktığımız zaman şöyle göstereyim ben. Niksar yolu gayet güzel. Yani sokaklar temiz görünüyor, caddeler temiz görünüyor. Caddeler aslında büyük ama araç sayısının çokluğu insanı rahatsız ediyor. Tabii bu da sıkıcı yani sıcak havada olunca trafik bir süre sonra çekilmez hale geliyor. Sümbül Baba Zaviyesi arkadaşlar burası. Keykavus'un oğlu Gıyasettin Mesud zamanında Abdullah bin Hacı Sümbül tarafından 1291-1292 yılları arasında yapılmıştır. Sümbül Baba Zaviyesi'ni bir de bu açıdan görelim. Gazi Osman Paşa Bulvarı'nda bulunuyor. Görmüş olduğunuz bu büyük ve güzel han Türkiye'nin en eski taş hanlarından arkadaşlar. Tokat'ın meşhur yaprak sarması arkadaşlar. Yani bunlar sarmayı bekleyen yapraklar.
Taşhan'ın hemen kenarındaki köşesindeki iş yerinde satılıyor. Resmi belgelerde ismi Voyvoda Hanı'dır. Voyvodalık Slavca bir kelime olup reis anlamına gelmektedir arkadaşlar. Hanın içine girelim bir de arkadaşlar. Hanın girişi burası. Hanın içine girdiğimizde hanın gayet büyük bir han olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Üst katlara baktığınız zaman arkadaşlar çeşitli iş yerleri mevcut. Oralarda da hediyelik eşya dükkanları bulmanız mümkün. Gazi Osman Paşa Bulvarı üzerinde bulunan 1626-1632 yılları arasında inşa edilmiş bir Osmanlı eseri olduğu belirtiliyor. Dikdörtgen planlı, açık avlulu iki katlı bir yapıdır arkadaşlar. Sokakları gezmeye devam ediyoruz. Tokat'tayız arkadaşlar. Sokaklar bizi bekler. Biz de sokakları bekliyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Evet, sağ tarafında bulunan cadde Kuyumcular Çarşısı arkadaşlar. Kuyumcular Çarşısı. Buradan da çıktığımız zaman ileriye doğru, kaleye doğru çıkacağız. Burası da görülen yapı ise arkadaşlar tarihi Pervane Hamamı. Selçuklulardan kalma bir hamam. Ne kadar sıcakmış ya. Var ya. Yani öyle bir sıcak ki. Ama manzaranın keyfi bir başka. Yorucu, araç çıkmaz denilen Tokat Kalesi'nin hemen şu aşağısında bir tane beyaz araç görüyorsunuz. Görülüyor mu şuradan? Şöyle yapsak görünür herhalde. Şurada ileride arkadaşlar. İleride oradaki küçük bir tane fidan var. Onun hemen arka tarafında göstereceğim. Bana dediler ki oraya araç çıkmaz. Araç yolu var gibi ama tek yönlü bakın. Şurası tek yönlü. Bir tane araç görüyorum orada. Kaç plaka? 60 plakalı. Hadi şimdi gidelim bakalım, kaleye doğru çıkalım. Şimdi burası biraz esti. Estiği için biraz rahatladım. Çünkü hakikaten yoruldum. Aşağıdan zaten baktığınız zaman diyorsunuz ki ya ben buraya nasıl çıkarım? Çok mümkün görünmüyor ama mümkün görünmeyen şey mümkün olabilir. O yüzden çıkmaya devam edelim. Araçla gelebileceğiniz en son nokta burası arkadaşlar. Buradan öteye araçla gidemiyorsunuz. Aracınızı buraya park ediyorsunuz. Şu yoldan gelerekten. Sonra Buradan çıkıyorsunuz. Buradan itibaren kaleye doğru tekrar yürümeye devam ediyorsunuz. Abi oyuktan geçeceğim ama geçmek istemiyorum. Burada bir esinti var şu an var ya. Oh be, bir esinti var. 10 numara bir esinti. Ama daha fazla durmayalım. Çıkalım abi. Kaleye doğru çıkalım. Oyuklu bölüm bu tarafta. Oradan çıktım, buraya geldim. Ezan okumaya başladı. İkindi ezanı arkadaşlar. Şehrin bu tarafında kalan kısmın manzarasını size göstereyim dostlar. Şehir bayağı büyük bir şehir. 625 bine yakın nüfusuyla, muhteşem şehir manzarasıyla arkadaşlar. Burası Tokat. Büyük. Yani bayağı büyük. Hatta abi dedi ki, bir abi var yan tarafta, kendi görüntüsünü çekmemi istemedi. Abi dedi, bizim burada kış dedi sadece Şubat'tan ibaret. 17-25, eksi 17-25 kadar soğuğu görebiliyoruz ama yani bir iki ay kışı görüyoruz. Ondan sonra bizde Mart dedi mi bahar başlar, sıcaklıklar başlar. Bakın ne güzel değil mi? Ben şu aşağı taraflardan yürüyerek geldim. Şuradan aşağı kısımdan yürüyerek buraya geldim. Bayağı bir yoruldum yani. Ama şu an burası esiyor. Değdi mi? Evet değdi. Güzel bir yer. Tokat'a geldiğiniz zaman eğer bu tepeye, bu seyir tepesine çıkmazsanız ben Tokat'ı gördüm demeyin. Burası Garipler Camisi arkadaşlar. Anadolu'nun ilk camilerinden olan Garipler Camisi. Danişment Melik Gazi Vakfı'na aittir. Tokat Fatihi Melik Danişment Gazi tarafından yaptırılmıştır. 1080-1090 yılları arasında inşa edildiği düşünülmektedir arkadaşlar. Tokat'ın en önemli tarihi miraslarından Ali Paşa Camii, Medresesi ve Türbesi arkadaşlar. 1566-1572 yılları arasında yapılmış, tamamlanmış. Bu arada arkadaşlar Ali Paşa kimdir diye sorarsanız Ali Paşa Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Bayezid'in damadıdır arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz türbe ise arkadaşlar Ali Paşa'nın türbesi. Türbede bulunan şu iki mezar arkadaşlar Ali Paşa ve oğlu Mustafa'nın mezarı. Şu sol taraftaki bulunan türbe ise Refikası'nın olduğu düşünülmektedir. Dudayev Parkı arkadaşlar burası. Hemen belediyenin yanında. Belediye binasını da göstereyim size. Şurası da arkadaşlar Tokat Belediye binası.
Kendimi Tokat'ın ara sokaklarına vurdum. Ara sokaklarda kayboluyorum. En azından siz de ara sokakları benim sayemde görmüş olursunuz dostlar. Tokat'ın eski evleri var burada arkadaşlar. Bakın, Tokat'ın eski evleri, eski sokakları böyle. Ama tabii zamanla restore edilmiş. Tarihi bir Tokat evi arkadaşlar. Bir başka korunması gereken tarihi Tokat evi arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? <laughs> Vallahi şahane. Behzat semtinde bulunan Behzat Camisi arkadaşlar. Burası. Caminin arkadaşlar çok güzel bir de saat kulesi var. Behzat Camii 1535 Osmanlı yazıyor üzerinde. Güzel bir cami. Tabii caminin ön tarafına baktığınız zaman caminin büyük bir restorasyondan geçtiğini anlayabiliyorsunuz. Caminin hemen arka tarafında bulunan saat kulesi. Çok güzel bir saat kulesi arkadaşlar. Tarihi Mevlevihane Vakıf Müzesi arkadaşlar. Saat 5 gibi kapanıyormuş. Şu an kapalı. Yenilenmiş yani bayağı bir yeni yapılmış. Bunlar da arkadaşlar tarihi Tokat evlerinin birkaç tanesi böyle yenilenmiş. Burada böyle ayakta tutulmaya çalışılıyor. Tokat'ta ne yenir onu sordum. Abi selamünaleyküm, ne haber, nasılsın? İyisin abi.
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Tokat'ta ne yenir abi?
Tokat kebabı yenir.
Tokat kebabı. Evet. Allah razı olsun. Yani Tokat'a gelen bir yabancı tokat kebabı yer.
Cümlemiz. Yani tokat kebabını yemesi lazım.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun abi. Saygılar.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Bak buradaki abiye de tesadüfen sordum. Tokat'ta ne yenir onu öğrendim. Hatta bir yeri de öğrendim yani ben sordum. Dedim ki abi burada nerede yiyebilirim? Yani temiz bir yer neresi var? Bana burada bir yer gösterdiler. Oraya gittim. Fakat beyefendi bana dedi ki abi bir saat beklemek zorundasın. Yani sıra var. Başkasının sırasını ihlal edip de sana veremem. Ben de saate baktım abi. Saat şu an 6'yı 10 geçiyor. Ben bir saat beklersem 7'yi 10 geçecek. Kebabı yiyip taş köprünün oraya gidene kadar bayağı bir zaman kaybına uğrayacağım. O yüzden dedim ki en iyisi ben burada yemeyeyim. Fakat burada bir beyefendiye sormuştum. Turhal yolunda bir ünlü kebapçı var dedi bana. Oraya gideceğim. Gidip Ballıca mağarasını ziyaret ettikten sonra gideceğim. Orada Tokat kebabımı yiyeceğim. Tokat gezimde özellikle bazı takipçilerim abi Ballıca mağarasını kaçırma. Ah, Tokat'a özel 15'ler tesbihi diyor. Abi Ballıca mağarasını ziyaret etmeden dönme dediklerinden dolayı Ballıca mağarasına geldim. Ballıca mağarası söylentiye göre astıma bir hayli faydası varmış. Geldim. Doğayı göstereyim isterseniz size. Doğası böyle arkadaşlar. Yaklaşık yarım saatte gelebiliyorsunuz buraya.
Şuradaki basamaklardan çıktığınız zaman arkadaşlar burada gişe bölümüne geliyorsunuz. 14 lira ücret ödeyerek şurada bulunan mağaranın girişine doğru yönleniyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Tokat Pazar Ballıca Mağarası. İçeri giriyoruz. Şu an mağaranın içine girdim. Aşağı doğru inmeye başladım arkadaşlar. Bir beyefendi vardı biraz önce kapıda karşılaştığım. Abi dedim, sen niye girmedin? Çok derinmiş dedi. Ben nefesim tıkanıyor, nefes darlığı çekiyorum dedi. Astımım var, o yüzden giremiyorum. Fakat daha geniş bir zamanda geleceğim. Buraya gireceğim dedi. Tabii zor yani, nefes alma sorunu yaşayan insanlarda sıkıntı büyük. Allah yardım etsin onlara. Yaklaşık 650 metre şey varmış arkadaşlar. Yani başlangıçtan buraya 650 metre kadar yol yürüyormuşsunuz. Bunu da dışarıdaki beyefendi söyledi. Çok yorucu. Yani aşağı inmesi kolay ama yukarı çıkması biraz zor. Geldiğiniz zaman sandalyeler falan var. Oralarda dinlene dinlene çıkabilirsiniz. En az bir saat ya da kişiye göre 1-1,5-2 saat zaman burada harcayabilirsiniz. Güzel bir yer. Şu an içeri girdiğinizde astım hastaları için özellikle burayı tavsiye ediyorlarmış. Gez dolaş, aklıma yemek dahi gelmedi. En son böyle akşam, şu an saat kaç oldu saate bakayım, göstereyim hatta saat size şöyle. Şu an görüyor musunuz? Saat şu an 10'a 10 var arkadaşlar. 10'a 10 var <clears throat> ve ben hala öğlen yemeği yemedim. Yani adeta gezerken Survivor'ı yaşıyorum. Ama Turhal'a geldim. Buradan Amasya'ya gideceğim. Artık dedim ki yani Turhal'da ben bir yemek yiyeyim. Çünkü Tokat'tayken Yemek siparişi vermek istedim. Beyefendiler bana dediler ki 1-1,5 saatte falan çıkar dediler. 1 saatte falan dediler çıkar. O yüzden beklemek istemedim. Vaktimi orada öldürmek istemedim. Turhal'a geldim. Turhal'da sordum hani nerede yiyebilirim bunu diye. Birkaç yere sordum. Birkaç kişiye sordum. Bana en son bir yer önerdiler. Şimdi oraya geldim. Yemek siparişimi verdim. İzin istedim beyefendilerden. Hani ben burada çekim yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye. İçerideki beyefendi izin verdi. Şimdi hep beraber gidelim. Tokat kebabının nasıl yapıldığını bir görelim. En azından ben de hayatımda ilk kez tokat kebabı yiyeceğim. Hadi hep beraber gidelim. Bir bakalım tokat kebabı nasıl yapılıyormuş görelim arkadaşlar. Abi nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Eyvallah eyvallah. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abi sağ olsun. Abi sizin isim neydi?
Feyzullah.
Feyzullah abi değil mi? Evet. Feyzullah baba bize bir izin verdi. Dedim ki Feyzullah baba ben yemek siparişi vermiştim. Fakat gelip bir göreyim bakayım tokat kebabı nasıl yapılıyor?
Sizinki 1,5 porsiyon muydu?
Bir, tek.
Tek içerideki.
Tek, evet evet. Bir bakalım, bir bakalım Feyzullah baba tokat kebabı nasıl yapılıyor bize bir göstersin.
Görebilir.
Arkadaşlar buna ne diyorsunuz? Koyu mu diyorsunuz?
Kuzu.
Hayır hayır yani bu mekan buraya koyu mu diyorsunuz, fırın mı diyorsunuz?
Kebap ocağı denir. Tokat kebap ocağı.
Hayır, kebap ocağı. Kebap ocağı arkadaşlar burası. Kebabımız şu an içeride pişiyor. Suyu aşağı doğru akıyor.
Evet.
Yanda odunla pişiyor. Kancasından bir kere tutup çıkarabilir misin sana zahmet? Çünkü insanlar görsünler hani tokat kebabı nasıl oluyor.
Ama daha pişmediği için.
Ha, daha pişmediği için bu şekilde.
Evet. Evet.
Heh, tamam tamam.
Bunlar pişecek.
Eyvallah eyvallah. Tamam abi, at fırına.
Kuyruk yağı, patates,
Kuyruk yağı, patates, patlıcan, et var bir de.
patlıcan, evet. Evet.
Tamam baba, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Zahmet verdim. Çok sağ ol. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar yemek siparişini verdim. Yemeğim şimdi geldi. Yemeği size göstereceğim. Bakalım beğenebilecek misiniz? Hep beraber bir görelim. Yemeğimiz bu arkadaşlar. Tokat kebabı bu. Yani kaç saattir peşinden koşturduğum tokat kebabı bu. Evet. Böyle kocaman gelmiş. Sanırım hepsini bitiremeyeceğim ama acım da yiyeceğim. Bakalım tadını beğenecek miyim? Bir görelim arkadaşlar. Nasıl yeniliyor, nasıl yeniliyor onu dahi bilmiyorum ama isterseniz şöyle yapayım. Ben bir kişinin yardımını isteyeceğim. Bir garson arkadaşın yardımını isteyeceğim. Bakalım kendisi bize yardımcı olacak mı? Bir dakika bakabilir misin? Nasıl yiyebiliriz?
Elinizle patlıcanlar alın. <laughs>
Ha, elimle patlıcanları ne yapacağım?
Şu an böyle rezil Kenan abi sen daha iyi bilirsin.
Ha.
Ben şey yap, ben çekeyim.
Tamam, gelsene sen sana zahmet. Nasıl yapacağım? Bu patlıcanları aha, kabuğundan ayırıyorum.
Tokat kebabımızın özelliği, evet, patlıcanı evet ayırıyoruz.
Tamam. Şöyle ayırıyorum.
Kuzu etinden yapılıyor zaten.
Tamam. Sonra ekmeğin içine mi koyacağım?
Evet, ekmeğin içine koyarak, lavaşımızın içine koyarak.
Tamam. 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 Tamam.
Anladım.
Bir servis tabağı daha size verelim.
Tamam. Şu şeyleri patlıcanını ayırıyorum.
Evet, patlıcanı ayırıyoruz bıçağımızla.
Anladım. Sonra bunları karıştırarak yiyorum. Doğru mu?
Yiyoruz. Evet.
Tamam. O şekilde o zaman tamam. Çok teşekkürler.
Patlıcan, biber, patates, kuyruk yağı olarak yapılıyor.
Tamam. Anladım.
Domates, sarımsak.
Anladım.
Şu servis tabağında siz daha rahat yersiniz efendim.
Anladım. Çok.
İlk defa yediğiniz için patlıcanı alın.
Hah, tamam. İlk defa yiyorum. Tamam. Peki. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Bıçakla dokun, çatalla ayırın efendim.
Tamam. Şöyle.
İçinin lezzeti orada.
Ha, işin lezzeti burada.
Aynen.
Şöyle mi yapıyoruz?
Ha, o gelir şimdi. Aynen.
O zaman süper. Hanımefendi sağ olsun bana yardımcı oluyor. Şöyle dürüm yapıyorum. Beceremedim pek ama hadi bakalım. Arkadaşlar yemeği çok beğendim. Ben yemeğimi şimdi yemeye devam edeceğim. Siz de Tokat'a geldiğiniz zaman muhakkak tokat kebabı yiyin derim. Sen bu işi biliyorsun abi.
Ben kapatayım biraz.
<laughs> Abi bugün size Tokat'ı göstermeye çalıştım. Tokat'ın altını üstüne getirdim. Yani diyebilirim ki bazı arkadaşlar bana dediler ki abi Tokat'a niye gidiyorsun? Tokat'ta ne var? Tokat'ta gezilecek, görülecek pek bir şey yok dediler. Ama o arkadaşlar yanılmışlar. Buradan onlara söyleyeyim yani. Onlar yanılmışlar. Tokat'ın her yerini delik delik gezdim. Hepsini tamamını videoya çektim. Beğeneceğinize eminim. Bu arada Tokat'ta tek gün yetmiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tokat'ta en az 2 ya da 3 gün kalabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı ve kanala destek olmak için arkadaşlar kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.